Herkese selam. Bugün deneysel fotoğrafçılıkla film banyosunu birleştirdiğimiz bir videoya karşınızdayım. Bugünkü videoda birayla film yıkayacağız. Bakalım sonuçlar nasıl çıkacak. Herkese selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla karşınızdayım. Ama bugünkü videoda film banyosuyla deneysel fotoğrafçılığı birazcık birleştirip birayla film banyosu yapacağız. Bakalım sonuçlar nasıl çıkacak. Öncelikle eğer evde kendi film banyonuzu yapmak istiyorsanız bununla ilgili daha önceden birkaç video yayınlamıştım. Özellikle ilk etapta ihtiyacınız olan bazı ekipmanlar var. Bunların videosunu yukarı linkliyorum. Oradan rahatlıkla bakabilirsiniz. İşte tanktır, karanlık oda torbasıdır, termometredir. Bu tarz şeyleri edindikten sonra sadece kimyasalları alarak devam etmek mümkün. Bunlar sadece film banyosunu kapsıyor. Eğer fotoğrafları kendiniz basmak istiyorsanız o zaman gerçekten daha kapsamlı bir karanlık oda gerekiyor. Benim şu an böyle bir ortamım yok. Eskiden bir dönem oldu. Bir nevi full siyah her tarafı kapatılmış bir mutfak gibi düşünebilirsiniz. Çünkü akarsuya da ihtiyacınız oluyor. Her evde belki pratik olmayabilir ama sadece film banyosunu yapıp fotoğrafları tarayıp dijital ortama atmak benim için yeterli geliyor şu aşamada. Belki sizler için de ilk etapta film banyosuyla başlamak keyifli olabilir. O yüzden videoları izleyebilirsiniz, linkliyorum. Bugünün konusuna özellikle gelecek olursak bugünkü videoda Ilford HP5 400 ISO filmi normal siyah ve beyaz kimyasalların yerine birayla yıkayacağız. Birayla film banyosu yapmak kahveyle film banyosu yapmakla neredeyse aynı. Malzemeler bira ve kahve dışında birebir aynı kullanılıyor. C vitaminine ve çamaşır sodasına ihtiyacımız var. C vitamini toz olarak bulursanız tabii ki çok daha pratik ve daha saf oluyor. Ama bizim evde bu sefer sadece hap gibi olanlardan vardı. Onlardan ezip kullandım. Çamaşır sodası marketlerde bulunuyormuş ama ben daha önce kahveyle film banyosu yaptığımda da bulamadığım için yine karbonatı fırında kurutarak kullandım. Karbonatı bir kaba koyup yarım saat kadar fırında beklettiğinizde 150-175 derece gibi düşük bir fırında tüm o suyun uçuyor gidiyor anladığım kadarıyla. Dokusu değişip daha toz haline geliyor. O şekilde kullanmak mümkün. Bira olarak alkolsüz Guinness kullandım. Bulduğum tiyoların çoğunda dark biraların daha uygun olduğu yazıyordu. Çünkü içerisindeki kafein oranı birazcık daha yüksek oluyormuş onların. O yüzden böyle bir şey denedim. Film evde kendi sardığım Ilford HP5'in sonunu kullandım. 30 metre film bitti yaklaşık bir sene içerisinde. Ve film banyosunu 20 dakika boyunca yaptım. Film banyosunu yapmadan önce bu arada yaklaşık birkaç saat önce açtım ben birayı ki biranın gazı tamamen kaçsın. Çünkü eğer biranın o gazı köpükleri içinde kalırsa filme leke bırakabilir deniyor.
O yüzden de erken açmakta fayda var. Bir de tabii ki film banyosu 20 dereceyle yapılıyor siyah beyazda. O yüzden birayı böyle dolaptan çıkarttığınız gibi kullanmak mümkün değil. Bir süre boyunca dışarıda bekletip öyle kullanmak gerek. Ben bu video için hazırlanırken dediğim gibi birayı birkaç saat öncesinden açtım. Sonrasında birayı bir ölçü kabım var. Onun içine döküp diğer malzemeleri de içine ekleyip karıştırdım. Bayağı uzun süre karıştırmak gerekiyor açıkçası her şeyin erimesi için. Özellikle ben hap olan C vitaminlerini önden ezdirmediğim için o beni bayağı yordu. Eğer öyle bir şey kullanacaksanız ya da efervesan kullanmak herhalde en pratiği olur. Ama hap gibi bir C vitamini kullanıyorsanız önden ezdirip eklemek en iyisi olacaktır. Sonra hepsini karıştırdığımdan emin olunca ya da artık karıştırmaktan sıkılınca benim durumumda film banyosuna geçtim. Film banyosunu 20 dakika boyunca yaptım. Normalde Kodak D76 ile film banyosu yaparken direkt stoktan kullandığımda yanlış hatırlamıyorsam 7,5 dakika yıkıyordum. Birebir sulandırırsam da 13 dakika oluyordu. Bunun durumunda biraz daha süre uzuyor. 20 dakika boyunca bu ilk kimyasalda yani birada film bekledi. Her bir dakikanın sonunda 10 saniye boyunca çalkaladım tankı. Devamında normal suyla 5 dakika boyunca yıkadım ki o bira tamamen gitsin. Eğer karbonat vesaire bir şeyin tozu kaldıysa onlar tamamen gitsin. Filmin geliştirme süresi sona ersin diye. Devamında da normal Ilford'un hazır fikserini kullandım. Fikser yerine tuzlu su kullanmak mümkün. Ben henüz başarılı olamadım. Başarılı olursam onu da sizlerle paylaşacağım. Ama normal film banyosundan teknik olarak çok bir farkı yok aslında. Sadece ilk geliştirici kimyasalın yerine başka bir şey kullanmış oluyorsunuz. Bizim durumumuzda bugün bira kullandık. Daha önce bir videoda kahve kullanmıştık. Çay, şarap gibi farklı şeyler de kullanmak mümkün. Devamında eğer tuzlu su deneysel kısmına girmezseniz de normal hazır dışarıdan satın aldığınız sabitleyici yani fikseri kullanarak film banyo sürecini tamamlıyorsunuz. Bir yandan film banyosu yaparken bir yandan da küçük bir hatırlatma her zamanki gibi. Eğer henüz yapmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. 2 haftada bir bu tarz yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Peki bakalım örnekler nasıl çıkmış?
Umarım bu deneysel videodan keyif almışsınızdır. Eğer film banyosu süreçleri ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa her zaman aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışırım. Ayrıca benim çektiğim fotoğrafları merak ediyorsanız Instagram hesabım nural_idr'den beni takip edebilirsiniz. Umarım bir sonraki videoda tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın.